Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Honor'un kısa bir süre önce piyasaya sürdüğü Watch G S Pro akıllı saat modelini inceliyoruz. Cihazın iki ay önce bize prototip versiyonu da gelmişti. Mirhan onunla ilgili ilk izlenimlerini anlatmıştı. Şuraya tıklayarak ona da ulaşabilirsiniz. Şu anda gelen versiyon piyasaya sürülen versiyon. bin dokuz yüz iki bin lira bandında Türkiye'de piyasaya sürülüyor. Honor ve Huawei'in akıllı saat fiyat bandının biraz üzerinde bence. Askeri dayanıklılık sertifikası var dediler. Pili de günlerce bitmiyor dediler. Peki fiyatını hak ediyor mu? Merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Saat kutusundan şarj istasyonu ve şarj kablosuyla çıkıyor. Hemen altında sağlık verilerinizi toplayabildiği bir sensörü var. Oradan kalp ritminize bakıyor ya da işte oksijen doygunluğunuzu vesaire ölçebiliyor. Bununla birlikte sağ tarafında iki adet kontrol tuşu görüyoruz. Üstteki kontrol tuşu ana menüye erişebilmenizi sağlıyor. Alttaki kontrol tuşunu ise kişiselleştirebiliyorsunuz. Bize kısa bir süre önce Honor Magic Watch iki de gelmişti aslında. Onun incelemesine de şuraya tıklayarak gene ulaşabilirsiniz. Onda da benzer bir kurulum vardı. Ben biraz aşinayım aslında. Ekranımız bir nokta otuz dokuz inç AMOLED ekran, dört yüz elli dörde dört yüz elli dört piksel çözünürlük sunuyor. üç yüz yirmi altı P P I'de piksel yoğunluğu sunuyor. Menüleri ya da içerikleri net bir şekilde görebiliyorum ben. O konuda hiçbir sıkıntı olduğunu söyleyemem. Huawei ve Honor saatlerdeki Always On ekran teknolojisini kullanıyor. O saatlere aşinalığınız varsa biraz biliyorsunuzdur. Bu şunu sağlıyor. Kolunuzu kaldırdığınızda hemen ekran otomatik olarak açılıyor. Bununla birlikte kırk sekiz milimetrelik bir kadranı, kırk beş buçuk gramlık da bir ağırlığı var. Beyaz, mavi ve siyah renkleriyle piyasaya sürülüyor. Bizdeki siyah rengi. Bununla birlikte silikon bir kordonu da var. Böyle çarpmaya falan oldukça dayanıklı. Ben biraz sakarımdır. Sağa sola çarptım. Gövde malzemesinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Herhangi bir çizilme vesaire de olmadı. Ama oldukça kalın ve birazcık da ağır. Böyle hiç kolumda yokmuş gibi hissediyorum diyemeyeceğim. Özellikle uyurken böyle birazcık kolumu acıttığı ya da gün içinde kolumdayken varlığını hissettiğim oluyor. Bu da tabii ki birazcık rahatsız edici olabiliyor. Biraz donanım özelliklerinden bahsedecek olursak saat Kirin A bir işlemciyi kullanıyor. Honor Magic Watch ikide de Kirin A bir vardı. Huawei Watch G T ikide de aynı şekilde Kirin A biri kullandım. Bu gene Huawei tarafından üretilmiş bir işlemci. Aslında Honor kısa bir süre önce Huawei çatısı altından ayrıldı. Daha doğrusu satışı gerçekleşti. Ama bu o satıştan önce piyasaya sürülen ve geliştirilen bir ürün olduğu için hala Huawei ekipmanlarını kullanıyor. İşlemciyle ilgili kesinlikle ciddi bir sıkıntım yok. Bence oldukça performanslı bir şekilde çalışıyor. Zaten böyle bir akıllı telefon ya da bilgisayar gibi çok da bir performans beklememeniz gerekiyor. Çünkü uygulama vesaire indiremiyorsunuz buna. Sadece Bluetooth bağlantısıyla telefonunuza bağlayabiliyorsunuz ve o şekilde telefonunuz üzerinden ya da işte telefonun desteklediği özellikleriyle saatten işlemlerinizi hallediyorsunuz. otuz iki megabaytlık bir RAM'i var. E, RAM kapasitesi bence akıllı saat için oldukça iyi. Honor Magic Watch ikide benim birazcık sıkıntılarım vardı. Böyle ekranı kaydırırken birazcık, e, grafiklerin geç geldiği oluyordu. Bunda öyle çok ciddi bir sıkıntı yaşamadım. Bence oldukça akıcı bir şekilde menülerde gezebiliyorsunuz ya da ekranı kaydırabiliyorsunuz. dört gigabaytlık da bir dahili depolama alanımız var. Aslında temel olarak eğer uygulama indirmiyorsanız bir akıllı saatte genelde çok fazla, e, ciddi bir Dahili depolama alanına ihtiyacınız olmuyor. Çünkü söylediğim gibi telefona bağlıyorsunuz ve telefonunuzdaki dahili depolama alanında var olan şeyleri kullanarak e, saatten faydalanıyorsunuz. Ama bu saate müzik ekleyebiliyorsunuz. Telefonunuzda var olan müzikleri saatinize eklediğiniz zaman da telefonunuzdan uzak bir şekilde işte gene saatinizi Bluetooth kulaklığınıza bağlayarak belki ya da bağlamadan da e, müzik dinleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında o dört gigabaytlık dahili depolama alanı da oldukça işimize yarıyor. Spor yaparken telefonumuza olan bağımlılığımızı azaltıyor. Ya da işte evde gene kolunuzda bununla mesela temizlik yapmak istiyorsunuz, dolanmak istiyorsunuz, ortalığı toplamak istiyorsunuz. Telefonunuzu yanınızda tutmak zorunda kalmadan müziklerinizi gayet rahat bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Üründe müzik dinleyebiliyorsunuz dedim telefondan uzak bir şekilde. Peki bunu nasıl yapıyor? Cihazın bir adet hoparlörü var. Bu sayede ses çıkışı gerçekleştirebiliyor. Bu hem müzik dinleyebilmenizi sağlıyor hem de çağrılarda işe yarıyor. Gelen çağrıları hem titreşimle ya da sesli olarak sizi uyarıyor ve o şekilde cevaplayabiliyorsunuz. Aynı şekilde mikrofonu olduğu için de söylediğim gibi çağrıları rahat bir şekilde cevaplayıp telefonunuzdan uzak bir şekilde sadece saatle tanıdıklarınızla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle konuşabiliyorsunuz. Bununla birlikte gelen bildirimlerinizi de okuyabiliyorsunuz ama bildirimleri sadece görebiliyorsunuz, yanıtlayamıyorsunuz ya da kontrol edemiyorsunuz, silebiliyorsunuz. Honor cihazlarda ya da genel olarak Huawei G T ikide de vardı bu durum. Bir eşleme problemi var. Bazı bildirimleri böyle milyonlarca tane gösterebiliyor. Aynı bildirimi on tane üst üste görüyorsunuz. O bir eşitleme problemi. Ben yazılımı sürekli güncellememe rağmen bu problemi yaşıyorum ve bütün Huawei ve Honor akıllı saatlerde yaşadım bu problemi. Dolayısıyla hani bunun çözümü nedir bilemiyorum. Söylediğim gibi Bluetooth üzerinden telefonunuza bağlayarak çalıştırıyorsunuz. Bağlayabilmeniz için Huawei Health uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Huawei Health uygulaması içerisinden cihazınızı buluyorsunuz. İsmini bularak yakınlardaki saati veya aktif yaşam ürününü buluyor ve telefonunuz otomatik olarak bağlanıyor Bluetooth üzerinden. Bağlantı konusunda ben bir sıkıntı yaşamadım ama şöyle bir şey yaşıyorum. Bazen saat böyle on ikiden sonra falan verileri sıfırlarken kopabiliyor. O zaman ben de e, bağlantı kopmasına özel bir uyarı var. Onu açtım. O uyarıyı açtığınız zaman bağlantının koptuğu konusunda sizi uyarıyor. Böylece mesela sağlık verilerinizi yirmi dört saat boyunca takip etmek istiyorsanız bağlantı koptuğu uyarısını alabiliyorsunuz ve o şekilde tekrar bağlantınızı kurarak gününüze devam edebiliyorsunuz. Ayrıca hem iOS hem de Android işletim sistemiyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Her iki işletim sistemine de Huawei Health uygulamasını indirebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden e, saatle ilgili kişiselleştirilebilir ayarlarınızı yapabiliyorsunuz ya da kadranınızı değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi çok tatlı bir astronotlu kadran ekledim mesela. E, Bununla birlikte ayın durumunu bile görebileceğiniz çok tatlı kadranlar var. O konuda e, çok fazla seçenek sunuyor Huawei Health. Bu da tabii ki de ürünün kişiselleştirilebilmesi açısından bir avantaj sağlıyor. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Her özelliği her telefonla veya her işletim sistemiyle yüzde yüz çalışmıyor. Mesela uzaktan deklanşör özelliği var. Onu sadece Huawei telefonlarla eşleştirdiğinizde kullanabiliyorsunuz. Ben şu anda bir Xiaomi cihazla eşleştirdim ve o özelliği göremiyorum. Android telefonlarda da gene Huawei değilse bile uyumluluk biraz daha artıyor. En az uyumluluğu iOS işletim sisteminde görüyorsunuz ama gene de birçok özelliğini de görebiliyorsunuz iOS işletim sisteminde de. Dolayısıyla çok ciddi bir sıkıntı yarattığını söyleyemem. Honor Watch G S Pro beş A T M'ye kadar da su geçirmiyor. Bu da şu anlama geliyor. Aslında duşta veya havuzda da temel olarak kullanabilirsiniz ama gene de çok uzun süreler, çok derin sularda ya da işte çok uzun bir süre boyunca suyla temasından kaçınmanız gerekiyor. Ben genel olarak elimi yıkarken falan suyla temas ettim ama hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ürünün ayrıca askeri dayanıklılık sertifikası da var. Bu, bu tip ürünlerde az bulunur bir şey. Bu şu anlama geliyor. Sağlam olduğu ve böyle gerçekten askeri koşullarda bile sizi yarı yolda bırakmadan çalışabileceği, herhangi bir hasar gördüğünde dayanabileceği anlamına geliyor. Tabii ki de askeri dayanıklılık şartlarında <laughs> denemedik ürünü ama bence önemli bir özellik. Zaten daha çok böyle aktif yaşam için geliştirilmiş bir ürün. Daha böyle zor koşullarda yapılan ekstrem sporları seviyorsanız da ve orada sizin yanınızda olacak bir ürün arıyorsanız onun için de sizin için güzel bir alternatif olabilir bence. Pek çok akıllı saatte olan özellik var aslında. Kronometresi, feneri, hava basıncı ölçüyor. Onun dışında pusulası var. Her türlü zor koşulda kullanabileceğiniz özellikler var aslında. Ayrıca benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de kötü hava koşullarında sizi uyarıyor olması oldu. Mesela basınç çok yükseldiği zaman ya da eğer telefonunuza bağlıysa ve bir fırtına geleceğini alıyorsa bulunduğunuz bölgeden, öyle bir uyarı alıyorsa sizi hemen uyarıyor. Bulunduğunuz bölgeye fırtına geliyor, dikkatli olun diyor. Bence çok tatlı bir özellik. Bununla birlikte bence saati diğer akıllı saatlerden ayrıştıran en önemli özelliklerden bir tanesi de bence rota takibi yapıyor olması. Eğer ki mesela açık alanda koşu yapıyorsanız ya da yürüyüş yapıyorsanız G P S ile konumunuzu takip ediyor. Zaten G P S özelliği de var. Egzersizinizi durdurduğunuz anda geldiğin yolu geri dön gibi bir özellik var. Rotayı geri çiz diye. Rotayı geri çiz-, çizdiğiniz zaman geldiğiniz yolu aynen geri dönebiliyorsunuz. Böylece de e, bu da tabii ki de böyle dağda bayırda eğer ki çok e, derin yerlere falan girdiyseniz kaybolmanızı önlüyor. Cihazda ayrıca telefonumu bul özelliği de var ki bu benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu. Çünkü ben telefonumu sürekli sessize tutuyorum ve mütemadiyen kaybediyorum ve habire o bir stres yani, bulmaya çalışıyorsunuz. Sessiz olduğu için bulamıyorsunuz. Bir döngüye giriyorsunuz. Bunda öyle olmuyor. Eğer ki telefonunuzla eşleştirdiyseniz saatten telefonumu bulu seçiyorsunuz. Böylece telefonunuz sessizde de olsa ötmeye ve titremeye başlıyor.
I'm here.
Böylece telefonunuza kolay bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca favori kişiler ekleyebiliyorsunuz saate. Bu da telefonunuzdan uzaktayken o seçtiğiniz kişiler arasından birini saat üzerinden arayabilmenizi sağlıyor. Ben şu anda mesela Mustafa ile Kübra'yı ekledim. Çünkü hayattaki en favori iki <laughs> insanımdır. O yüzden onları böyle istediğim an uzaktayken de, telefondan uzaktayken de arayabileceğim anlamına geliyor bu. Ayrıca benim bu sağlık verilerimde nelerime bakıyor derseniz aslında pek çok akıllı saatin temel olarak yapabildiği bütün sağlık işlemlerini yapıyor. Kalorinize bakıyor, uyku takibinizi yapıyor, Kalp ritminizi ölçüyor, stres durumunuzu ölçüyor. Bununla birlikte kandaki oksijen oranınıza da bakabiliyor. Kandaki oksijen oranı son yıllarda biraz daha popüler olmuş bir sağlık verisi aslında. yüzde yetmişin altına inmesi ciddi hastalıkların habercisi olabiliyor. Ve aslında kandaki oksijen oranı, stres takibi gibi özellikler Honor'un ve Huawei'in sektörde önce olduğu özellikler. Pek çok akıllı saatte Honor ve Huawei'den önce yoktu bu özelliklerin birçoğu. Sağlık verileri de gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Telefonunuza bağlı olduğu sürece de onun detaylarını kolay bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Huawei Health uygulamasına girdiğinizde sadece ne kadar uyuduğunuzu görmüyorsunuz mesela. O gün içerisinde ne kadar verimli uyku uyuduğunuzu, kullanıcıların kaçından daha verimli uyuduğunuzu ya da işte R E M uykusunu kaç saat uyuduğunuzu, ne kadar düzenli uyuduğunuz vesaire gibi böyle detaylı bilgilere de bakabiliyorsunuz. Kalp ritminizde ya da stres takibinizde de aynı şekilde daha detaylı verilere Huawei Health üzerinden erişebiliyorsunuz. Eğer sporla biraz daha haşır neşirseniz merak ettiğiniz kısım biraz daha burası olacak bence. Bir sürü egzersiz modu var saatte. Ben çok sporcu bir kişilik olmadığım için aslında daha çok nefes <laughs> egzersizini kullanıyorum. Ama şu anda ilk bakışta gördüklerim mesela açık alan koşusu var, kapalı alan koşusu var, açık alanda yürüyüş, kapalı alanda yürüyüş, bisiklet, e, havuzda yüzme, açık denizde yüzme gibi pek çok da ayrıca kişiselleştirilmiş ve çeşitlendirilmiş spor çeşitleri var. Dolayısıyla aslında yaptığınız spora uygun bir e, egzersiz modu mutlaka bulacaksınızdır ve e, saatte size o konuda destek olacaktır. Peki ben her sabah koşuyorum, bunu kaç günde bir şarj etmek zorundayım, sürekli şarj edecek miyim diye soracak olursanız aslında temel olarak uygulama yüklemek zorunda olmadığınız bütün akıllı saatlerde e, iyi bir şarj ömrüne ulaşabiliyorsunuz. Honor da genelde şarj ömrü konusunda oldukça iddialı oluyor. Mesela Honor Magic Watch ikiyi denemiştik dediğim gibi. Onda böyle ben şarjı iki hafta boyunca falan bitirememiştim ve hatta şarjını doldurmadan markaya geri gönderdik ürünü. Dolayısıyla aslında Honor'un planlamında da iddialı geldiğini biliyordum ben. Birazcık o yüzden batarya özelliklerinden bahsedelim. yedi yüz doksan miliamperlik bir bataryamız var. Oldukça da iyi bir batarya kapasitesi, genelde akıllı saatlerde görmeye alışmadığımız yükseklikte. Büyük ihtimal o kalınlığını ve hantallığını da birazcık ondan alıyor bence. Değiyor mu derseniz, yani belki bir erkek kullanıcının kolunda bu kadar <laughs> büyük durmayabilir ama benim kolumda birazcık daha kaba durduğunu ve büyük geldiğini söyleyebilirim. Ama şunu belirtmekte fayda var. Şarjı gerçekten oldukça iyi gidiyor. Geçen hafta ben yüzde seksendeyken aldım elime cihazı ve kullanmaya başladım. Tam bir haftadır deniyorum. Bugün birinci haftayı doldurduk. Hatta böyle yedinci günü geçmeye başladı. Şu anda yüzde otuz sekiz seviyesinde ve pilini bitiremediğimiz için de şarj edemedik dolayısıyla. Ne kadar sürede şarj olduğunu merak ettiğim için de markanın iddiasına baktım. yüz yirmi dakikada bir şarj süresi olduğunu söylüyor. Yani iki saat içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Ortalama kullanımda ben böyle iki haftayı falan rahatlıkla devirebileceğini öngörüyorum. Dolayısıyla ben böyle iki saat şarj edeyim, iki hafta hiç düşünmeden kullanayım isterseniz, işte sporumu yaparken, sağlık verilerimi toplarken her zaman yanımda olsun, şarj problemi düşünmeyeyim derseniz sizin için iyi bir alternatif olabilir. Çünkü dediğim gibi şarjı bitmek bilmiyor. Ee, sizi bayağı bir böyle kurtaracaktır. Sonuç olarak eğer siz bataryası çok iyi olan bir akıllı saat arıyorsanız ve bu videoyu onun için ziyaret ettiyseniz, daha zarif de bir seçenek bakıyorsanız o zaman belki Honor Magic Watch ikiye göz gezdirebilirsiniz. Onun bize kırk altı milimlik versiyonu gelmişti. Daha küçük kadranlı versiyonları da vardı ve bataryası da bu kadar iyi gidiyor ve çok da zarif bir saat. Kolumda Bundan biraz daha az varlığını hissediyordum ve çok zarif duruyordu. Ona bir göz atabilirsiniz. Ama işte ben ekstrem sporlar yapacağım, sürekli sağlık verilerime baksın, e, rota takibimi de yapabileyim, işte e, dağda yürüyüş yaparken kullanabileyim, hem de bataryası güzel gitsin derseniz sizin için güzel bir alternatif olabilir. İhtiyaçlarınız için de fiyatını hak ediyor olabilir. O zaman değerlendirebilirsiniz. Bugün kısa bir süre önce Türkiye pazarında piyasaya sürülen Honor Watch G S Pro akıllı saat modelinin incelemesini yaptık sizlerle. Umarız işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.